Umut geldi. Türkiye'nin umudu geldi.
Teşekkür ederiz.
Sayın Başkanım, şöyle bir fotoğraf alalım.
Seyran Başkan hoş geldin.
Sayın Başkanım.
Evet, şöyle dönelim.
Aç, biraz açın.
Sağ ol. Sağ ol.
Pardon abi.
Nasılsın, iyi misin? Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Bir dakika.
Nasılsınız?
Mersin'e hoş geldiniz.
Bakın.
Mersin'e renk kattınız. Vallahi Mersin'e renk kattınız.
Eyvallah.
Başkanımla beraber hoş geldiniz.
Hesap makineniz nerede?
Hesap makineniz burada.
Bak Tayyip Bey diyor ki Özgür Özel diyor kuyumcu kuyumcu geziyor, altın hesabı yapıyor diyor.
Ya yetişemez ona.
Şimdi şöyle bir şey var. Tayyip Erdoğan'ın 22 yıl önce geldiğinde verdiği asgari ücreti o günkü çeyrek altın fiyatına böldüğümüzde şuradan yazıyoruz.
Çeyrek altın. Evet.
Bakın ne çıkıyor? Bir saniye. O gün yaptığı asgari ücret bölü çeyrek altın fiyatı ne çıkıyor? O gün 8 tane çeyrek altın.
Evet.
O gün 8 tane çeyrek altın alıyor.
Şimdi çeyrek altın 5000 desen 40 bin lira yapıyor.
Bugün 40 bin lira alması lazım.
Asgari ücret 22 bin lira.
Şimdi 22 bin 4 bölü çeyrek altın kaç para?
Bölü 5. 5 bin lira ortalama.
5 bin tam. Evet.
Evet.
5 bin eşit 4.4 çeyrek altın.
4, 4,5 tane alamıyor.
8 tane çeyrek altın alan asgari ücretli 4.4 çeyrek altın alıyor. Teşekkür ederiz.
Oldu, memnun olduk. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hocam hoş geldiniz.
Görüşürüz. Bizim çalışıyorsunuz. Eyvallah. Görüşürüz. Vahap Bey burada. Nasılsınız? Merhaba. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Dükkan sahibi kim? Yetişemedi. Sen çalışıyorsun. Ne kadar alıyorsun maaş? Asgari ücret. Biz 30 bin lira olsun dedik, 22.104. Yeter mi 22 bin lira? Yetmez. Merhaba. Evet. Merhaba. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Nasılsınız? İyisiniz? Sağ olun. Teşekkür ederiz. Vatandaşın alım gücü nasıl? Geçen seneye göre, geçen sene mesela bu sattığın bir standart ürün göster bana en çok sattığını. Kaç para satıyordun bunu?
Anadolu Ajansı biraz sola kay.
Bir sene önce. Bu sene 340 lira. Çok fazla zam gelmemiş. Bunda yine bir miktar. İyisin. Sağ ol. Teşekkürler. Söyle canım. Ha. Ha. Sağ ol. Anlattı. 5000 lira engelli maaşıyla çocuğu İlacına bile yetişemiyorum dedi. Söyledi. 184. O zamanki para 184 bin. Bölü kaç? 27 lirada şeydi, çeyrek altında 27 liraymış. Yani o gün asgari ücret 6.8 çeyrek altın alıyormuş. Yaklaşık 7 çeyrek altın. Bugün
5 lira 35 lira olması lazım.
Normalde asgari ücretin 35 olması lazım.
En az 35 lira.
Zam geldi %15.
%15,
Asgari ücretliye %30. Nasıl olacak yani bu simit bak. Bu %50 zam var.
Evet.
Bu kadarını devlet veririm diyor, bu kadarını ben. Bu kadar ekmeğini, bu kadar simitini elinden alıyor insanlar.